Bayrampaşa Eyüp Sultan'a kavuşuyor. Eyüp Sultan Bayrampaşa tramvay hattında yapım çalışmaları başlıyor. Dünyanın en güzel metropollerinden birinin en güzel semtlerini kapsayan ve Türkiye'nin enerjisini yerden alan ilk raylı sistem hattı T5 Eminönü Alibeyköy tramvay hattıyla bölgenin trafiğini rahatlattık. Tamamen öz kaynaklarla hayata geçirdiğimiz Eyüp Sultan Bayrampaşa tramvay hattı 7 dakika 45 saniyelik yolculuk süresiyle beraber 3.2 kilometrede 5 istasyonla Feshane ve Bayrampaşa'yı birbirine bağlayacak. Eminönü Alibeyköy tramvay hattının uzantısı olarak planlanmış bu yeni hatla vatandaşlarımız Eminönü'nden Bayrampaşa'ya 22 dakikada kesintisiz yolculuk yapabilecek. Böylece Bayrampaşa denize kavuşurken vatandaşlarımızın yaşam kalitesi de artacak. Hat, Yenikapı Atatürk Havalimanı metro hattı, Yenikapı Kirazlı metro hattı, Topkapı Habibler tramvay hattı, Vezneciler Sultangazi metro hattı ve Eminönü Alibeyköy tramvay hattıyla entegre olacak. Aynı zamanda Feshane istasyonuna yürüme mesafesinde olan Eyüp Sultan İskelesi ile deniz ulaşımına da entegre olacak.
Gururla ifade ediyorum ki bizden önceki 25 yılın ortalamasının 4 katından daha fazla metro hattını her yıl İstanbul'a kazandırdık.
Eyüp Sultan Bayrampaşa tramvay hattıyla hem trafik problemi ciddi anlamda azalacak hem de vatandaşlarımızın yolculuk süreleri kısalacak. Dünyanın aynı anda en fazla metro yapan şehri İstanbul'da atılımlar tüm hızıyla devam edecek.